Ne oldu Ahmet? Ne yapıyor? Kriz mi geçiriyor? Ne yapıyor? Felç geçiriyor lan sanki. Tut lan tut. Tut tut. Allah Allah. Daha önce de mi oldu? Bu arada kaçak da geldi arkadaşlar. Kuşa değişik, acayip. Allah Allah. Kuş atak geçiriyor sanki. Kuş kapalı yere koysaydın o ufak yere. Evet, videomuzu ilginç bir şeyle açtık. Kuş kriz geçiriyor sanki. Bakacağım biraz sonra. Evet, kaça normale dönmüş. Allah Allah. Bir atak geçiriyor sanki zavallım ya. Ne oldu sana? He? Arkadaşlar bu bir hastalık belirtisi mi nedir? Bir şeyler oldu. Tövbe tövbe. Ben daha önce böyle bir şey görmedim. Şu an kendimde ben şimdi hiç dışarıda video çekiyordum ama aklım burada kaldı. Şu an kendimde. Enteresan.
Ne oldu kaçak? Yalan mı oldu? Bir tane burada zavallıcık var. Güneşe koydu kendine gelsin. Yuvadan düşmüş. Hiç hareket edemiyordu. Şimdi biraz biraz hareket etmeye başladı. Da kuşlar gagalamış mı bunu? Yok. Evet arkadaşlar. Öyle bir durumda karşılaşınca videoyu hemen başlattım. Hepinize selamlar, sevgiler. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Yeni bir videoya başladık. Bakalım bugün neler yaşayacağız. İlk başta kötü şeyler yaşadık. Umarım böyle gitmez. Arkadaşlar dolanırken bir tane yaramaz fark ettim. Yemek yemeye girmiş bizim yavrulardan muhtemelen. Alta sıkışmış. Salakana. Ulan her taraf yem dolu, oraya niye giriyorsun sen? Namussuz. Dur şu kamerayı çekebileceği bir yere bırakayım. Operasyon yapalım. Çekiyor mu bilmiyorum. Çekiyordur herhalde. Sen gel hele gel salak. O kadar. Lan. Bizim kuş değil ki. Dolapçı mı? Bir dakika arkadaşlar, pardon. Hadi düş de rahatla ya. Fırça benimle beraber geliyor. Yabani lan bu. Arkadaşlar yabani kuş. Dur kamerayı fırçaya bırakayım. Hay senin yaramaz seni. Bu melez bir şey herhalde. Sazı sözü var. Ama dolapçıya da benziyor ha. Paça. <laughs> Kırılmış. Şşş. Karnın da tok. Sen yem yemeye mi girdin oraya? He? Kalbin hasta atıyor. E ben seni görmesem orada ölüp gideceksin. Yazık ya. Karnın da tok. Orada su da yok. Bizim kuş zannettim arkadaşlar. Şu beyazlıkları falan görünce sazını. Bizim yavrular herhalde girdi dedim.
Yaramaz şey. Neyse salayım ben bunu. Bugün ilginçlikler üst üste. Murat, kuş lazım mı? Al, kümes hediyem olsun. Sizin yavru gelmiş. Al. Oğlum gelmiyor. He? Yok lan, karga bu. Hatta yabani. Girmiş. <laughs> Kafesin altında sıkışmış. Görmesem ölüp gidecek. Oğlum ölecek lan, ölmeye mi gelmiş buraya? Seni aptal şey. Girecek yer bulamadın mı başka? Allah'tan fark ettim ha. Gör kaç saattir orada. Hadi lan, alacak nefesin varmış da bana denk geldin. Gün geçmiyor ki ilginçlikler yaşayalım. Evet. Yine bugün bir hayat kurtardık. Ben oraya bir şey bırakayım da. Ne bırakayım? Ciddi ciddi bizim kuş zannettim. Yavru girmiş zannettim. Gerçi o da yavru da. İyi. En azından kurtardık. Şuradan bir tahta bırakayım oraya. Sonra girmesin. Evet arkadaşlar. Bakalım. Bugün çok ilginç videolar olacak herhalde. Kriz geçiren kuşumuzdan sonra bu. Görüşmek üzere. Siz like atın. Biz geliyoruz.